Sevgili takipçilerimiz merhaba. Monol kitaplığımızın kurulumunu yapacağız. Görmüş olduğunuz üzere en soldaki iki adet parçamız 99 santimlik parçamız. Onun sağında olan parçamız ise yine 99 santimlik ama görmüş olduğunuz delikler sağlı sollu, soldakiler tek taraflı. Diğer parçamız, hemen sağındaki parçamız ise 97 santimlik parçamız. Onun sağındaki parçalarımız ise çapraz olan dikme kayıtlarımız. Parçalarımız bu şekilde. Aparatlar da bu şekilde görmüş olduğunuz üzere paketin içinde bu şekilde çıkacaktır. Ardından diğer 99'luk parçamızı şu kısma yerleştirmemiz gerekiyor. Onun için L olan parçamızı, L haline getirdiğimiz parçamızı ters çeviriyoruz. Ardından 99'luk parçamızı bu şekilde yerlerine denk gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Takma işlemi bittikten sonra kitaplığımızı ters çeviriyoruz. Ardından diğer parçamızı yerine takmak üzere yerleştiriyoruz. İlk başta görmüş olduğunuz parça 97.2'lik parçamız. Şu parçamız da 99'luk parçamız. Şu şekilde zikzaklı olan parçayla 97.2'lik parçamızı kabin vidası yardımıyla monteliyoruz. Belirlenen işaretlere göre.
Abi bu da abi.
Burada da dikkat etmemiz gereken husus, delik yine bu kısımda kalması gerekiyor. Bu kısımda delik bulunmamakta. Ardından diğer parçamızı da yerine koyduktan sonra yine aynı şekilde çekiç yardımıyla uygun bir parçanın üzerine koyarak tabi bu şekilde görmüş olduğunuz gibi parçamızı bu şekilde koyuyoruz. Dikkat etmemiz gereken husus delik. Buradaki delikle beraber aynı istikamette olması gerekir. Çünkü şu tarafta delik bulunmamakta. Bu şekilde yerine taktıktan sonra bir uygun bir parçayla çekiç yardımıyla Normal çekişle bu şekilde kesinlikle çakmamanızı öneririz. Suntayı parçalar. Ardından kabin vidası yardımıyla daha önce söylemiş olduğum deliklere vidalama işlemi gerçekleştirilir.